İnsanlara karşı merhametli davranmayana Allah Celle Celaluhu merhamet etmez, rahmet etmez. Katade'nin, Allah ondan razı ve memnun olsun, anlattığına göre İncil'de şunlar yazılıdır. Ey insanoğlu! Ne kadar merhametli olursan o kadar rahmete mazhar olursun. Sen Allah'ın kullarına karşı merhametli davranmazken nasıl olur da Allah'ın sana rahmet etmesini dileyebilirsin? Ey insanoğlu! Ne kadar merhametli olursan o kadar rahmete mazhar olursun. Sen Allah'ın kullarına karşı merhametli davranmazken nasıl olur da Allah'ın sana rahmet etmesini dileyebilirsin, isteyebilirsin? Sahabilerden Ebu Derda radıyallahu anh. Çocukların peşi sıra gider ve yakaladıkları serçeleri onlardan satın alıp haydi git ve yaşamaya devam et diyerek salıverirdi. Ebu Derda radıyallahu anh. Çocuklar kuş tutarken onların tutmuş olduğu kuşları satın alır <clears throat> ve o kuşları salıverirdi ki bunlara cebinden para verir.